Arkadaşlar merhaba. Bugün konuğum ablam İlay Bilgili. <laughs> Kuş cennetini çok merak etmiş kendisi. Şu anda Yelkoma Milli Parkı'ndayız. Kuş Gözlem Kulesi'ndeyiz. Ee, benim akçaylakların olduğu yerdeyiz. Kuşları merak etmiş ve yapacağımız bir projeyle ilgili aslında alanı alanı damarlarına kadar hissetmek istedi aslında.
Olay yeri inceleme ekibi olarak.
Olay yerini iyice görmek istedi. Diğer yerlerde görüşürüz o zaman arkadaşlar. Bay bay. Evet, kulemizin tepesine çıktık arkadaşlar. <laughs> Gereksiz kule.
Hiç soğuk değil. Asla.
Ki biz buraya gelirken yol üzerinde ablama çok sevdiğim bazı sulak alanlar ve yaban hayatları gibi bölgeleri gösterdim.
<laughs>
Ee, ve bizi ilk önce ne karşıladı sabah sabah?
Evet, bir tilkiyle e, karşılaştık ve bize bayağı poz verdi.
Burun buruna geldik diyebiliriz. Aynen, kaçmadı sağ olsun.
Kaçmadı. Sabah güne bir tilkiyle başlamak gerçekten şahane. Neydi?
Tilkinin dışında bir sürü yırtıcı kuş. Yani Kızıl Şahin, Taygunlar. Şimdi Akçaylak'a gidiyoruz aslında. Amacımız Akçaylak. O kırmızı gözlü.
Alper, Alperen Bilgili'nin niye buralara geldiğini e, geldim gördüm arkadaşlar. Haklı yani. İnanılmaz güzel bir yerdeyiz.
<laughs>
Huzur dolu. Her yerde hayvanlar ve onların kuralları.
Biraz soğuk sadece.
Evet, soğuk ama değer.
Aşağısı da o meşhur yürüme yolu. Ben patenle kaydım buradan zamanında. <laughs> Deli gibi tek başıma. O zaman devam ediyoruz yolumuza.
Belki üstümüzden bir kuş geçer. Alper.
Ay ay ay. Kesin koymayacağım buraya kesin.
<laughs>
<laughs> Utandım.
Utandım. Benden utanıyorum.
Flamingoları ilk defa bu kadar yakından görüyor. <laughs> Ve acaba kaçar mı dedi. Ben yaklaşmak istiyorum dedi. O suya girmek istiyorum dedi. Ve benimle beraber bu rezilliği çekmeye kabul etti. Ben kaçar dedim fakat kaçmadılar fazla flamingolar. Ve iddiaya girmedik. İyi ki de girmemişiz. Ben kaçar dedim ama kaçardı. Şimdiye kadar kaçardı. Şimdi kaçmadı. İlaycığım kaç, kaçmadılar galiba. Bayağı kaçmadılar yani. Bak flamingolar şurada.
Kaçmadılar tabii ki. Çünkü onlar da benim dost olduğumu biliyor.
Arkadalar.
Evet. Biraz daha yürüyebilsem gene kaçmazlar. Yürüyemiyorum çünkü bakacağım.
Hayır kaçarlar.
Şey, hayır hayır kaçmıyorlar.
Hayatım kaçarlar, saçmalama. Yaklaştıkça kaçarlar yani. Bak bir sürü kum kuşu var orada, gördün mü? Bir sürü var. Yani parlıyorlar. Kum kuşları çok güzel.
Ne ilacım bu? Bir dakika, anlamıyorum ne?
Ebe gömeci derler.
Ebe gömeci.
Evet, biz kömeç deriz normalde.
Ebe gömeçi.
Ben ne yapayım kuşu? Kuş yeniyor mu?
<laughs>
<laughs> Ayrıca çok sağlıklı. Mesela buradakiler belli ki tamamen şey yani hiç el değmemiş.
E, burası şehirden tamamen uzak olduğu için bir de Ceyhan Nehri'nin döküldüğü damar çok temiz bir su.
Evet. Evet. Mesela Adana'da da yolların kenarlarında vardır ama onlar egzoz falan yiyor yani. Hani bunlar hiç öyle şeyler olmuyor.
Yani bin defa geldim şimdiye kadar hiç görmemiştim İlaycığım. <laughs> Ebe gömeci. Annem seviyor mu peki Fatoş? <laughs>
Annem çok sever. Bizim Yayladağı'nda bundan olmaz ama.
O zaman topla anneme benden bol bol.
Yer tabii bunu mutlaka bence. Tarifte biraz sonra.
Bak çiçek, çiçeklerin üstüne yakından baksana.
Gördüm dedim ya çiğ var diye.
Görüyor musun çiçeği? Artık bu da İlay'ın şansına diyorum ve yaban hayatta karşılaşabileceğimiz gerçekten en güzel çiçeklerden biri olan nergizlerle karşılaştık. İki dakika dinlenelim bir ağacın altında dedik. Ve durduğumuz yerde <laughs> tomarla nergiz var. Bunları nergiz anneme götüreceğiz inşallah. Çok sever kendisi. Efendim İlay? Gece eve, yani buraya gelirken sabaha karşı baykuş karşılar. Önce ne gömeçti? <laughs> Eve gömeci topladık. Kömeç diyoruz biz Hataylılar olarak. Ee, şimdi de yaban nergizleri. Bu
Evet, yaban
Fatoş, sana getiriyoruz bunları. Of, çok güzel kokuyor gerçekten ya. Oh. Ve durduğumuz yeri göstereceğim arkadaşlar. Minimal bir ağaç.
Sağa gitti. Sağa doğru gitti. Alperen.